Asya kim onlar?
Kardeş.
Kardeş. Civciv.
Ördek.
Ördek kardeş. Ördekler senin kardeşin mi?
Parka.
Peki kardeşler nereye gidiyor?
Parka.
Parka mı gidiyorlar? Ne yapacaklar parkta?
Araba gitti.
Aa, düştü. Asya, sen nereye gidiyorsun?
Parka. Parka, parka.
Baba seni parka mı getiriyor?
Çorba.
Ne yap?
Çorap giyecek baba.
Evet, baba çorap giyecek. Peki sen parkta ne yapmayı planlıyorsun? Hı? Öyle oturacak mı? Zıplayacak mısın parkta?
Çipi.
Hadi kalk zıpla bakayım.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz bak.
Oo.
Kaka. Kaka.
Kalktı Asya, evet.
Kay kay. Hadi gel.
Kaka.
Hadi.
Gel babacığım.
Babacığım.
Dur. Hadi anneni salla. Anneni salla.
Hadi güle güle anneciğim. Görüşürüz.
Güle güle de. Güle güle de.
Hoşça kal de. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Aşkım. Herkese selam. Sanırım bugün hiç konuşmadık. Sedat'la Asya dışarı çıktılar. Parka gittiler. Ben de biraz temizlik yaptım. Dün yapacağım tatlıyı bugün yapıyorum. Çünkü dün hiç vakit bulamadım gerçekten. O yüzden bugün yapıyorum. Beraber yapacağız yani. Etimek tatlısı yapacağım muhallebili. Muhallebili. Evet, galiba doğru söyledim. Bunun içinde ne var? 2 su bardağı sıcak su var. 1,5 su bardağı da şeker var. Bunu şimdi kaynatacağım. Ondan sonra da soğumaya bırakacağım. Sonra da muhallebisini falan yapmaya başlayacağım. Zaten beraber yapacağız. Şimdi şerbetim kaynamaya başladı. Bu böyle 5-6 dakika kaynayacak. Sonra altını kapatacağım. Bir 10 dakika falan soğutacağım. Şerbetim bir 10 dakika bekledi. Şimdi kare borcamın içine şöyle 6 değil, pardon 6'sı ya 9 tane koydum. Biraz da şöyle kenarlarına kırıp koydum. Çünkü bayağı bir boşluk vardı ve tarif aslında 12 tane etimekle yapılıyor. Benim uygun bir borcamım olmadığı için ben bugün buna yapacağım. O yüzden siz hani başka büyük borcamınız varsa 12 taneyle yapabilirsiniz. Şimdi şerbetimi bunun üzerine dökeceğim kepçeyle ama bu biraz bana fazla gelecek.
Şöyle ıslatalım. Bu arada etimekler şekeri, şerbeti çekerken ben de o arada şey yapacağım. Muhallebisini yapacağım. Orada bizimkiler hala gelmedi. Şimdi malzemelerimi çıkardım. Şöyle bir düzeldi, tamam. Malzemelerde ne var? 1 litre süt kullanacağım. 6 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı, 6 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da mısır nişastası koyacağım. Öncelikle tüm malzemeleri ocakta kaynatacağım. Daha sonra kaynadıktan, yani fokurdamaya başladıktan sonra da vanilya ile tereyağını ekleyeceğim. Yine 2-3 dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Etimeklerin üzerine koyacağım. Görüşürüz. Evet, şimdi 1 litre sütün içine söylediğim malzemeleri ekledim. Sadece tereyağıyla vanilyayı eklemedim. Dediğim gibi onları da kaynadıktan sonra ekleyeceğim. Şimdi şöyle dibi tutmasın diye sürekli karıştıracağım. Muhallebim hazır. Şimdi bir 5 dakika bekleyecek. Ve etimeklerin üzerine dökeceğim. Ay, çok güzel gözüküyor. Şimdi etimeklerin üzerine muhallebiyi koydum. Biraz soğumasını bekliyorum. O arada da şurada krem şantimi yaptım. Bir su bardağı suya bir paket krem şantiyi koydum işte. Çırptım. Bunu biraz dolaba atacağım. Hem bu soğusun hem bu soğusun. Çünkü soğuması lazım. Eğer soğumazsa krem şantiyi eritir. O yüzden mutlaka soğumasını bekliyoruz. Ben bunu buzdolabına atayım. Ay, benim kızım geldi. Ne yaptın sen dışarıda bakayım?
Emicik.
Ne yaptın?
Emicik. Emicik. Emicik.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Şişi şişi.
Şişi şişi.
Bak şişi.
O göbek nerede? Yemek yedirdim şimdi. Afiyet olsun kızıma. Afiyet olsun.
Kaka.
<laughs> Geldi mi?
Kaka. Kaka. Kaka.
Ana. Sen tuvaleti mi öğrendin kız?
Titi.
He?
Titi.
Tuvalete mi gidelim? Ya aferin benim kızıma ya. Tuvalete gidelim mi? Hadi tuvalete gidelim bakalım. Tatlım hazır. Üzerine krem şantiyi döktüm.
Bir de fıstık ezmesi döktüm. Böyle gözüküyor. Bu arada ben size söylemeyi unuttum. Biz bu akşam görümceme yemeğe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Yemek yapmayacağım yani. Bu tatlıyı da oraya götüreceğim. Dolaba atacağım. Bir 5-6 saat dinlensin. Zaten 5-6 saat var iftara. Sabahtan beri gözümün içinde bir şey var. Sabah yüzümü yıkadım. Bu Garnier'in üçü bir aradası var ya, böyle noktacıklı.
Sha. Abi.
O sanırım gözüme de kaçtı.
Abi.
Normalde bu çevreye sürmüyorum.
Abi.
Böyle yıkadıktan sonra sanki orada bir nokta var ve sabahtan beri çıkmadı.
Abi. Abi. Toilet. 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 Toilet.
Tuvalet o, evet. Al annem.
Ne o?
Şeftali.
Bebekken yiyordu, şimdi yiyecek mi acaba?
Bilmiyorum ya, yaz meyvelerini bak geçen sene çok güzel yiyordu. Bu sene kirazı hiç sevmedi.
Abi.
Ne o? Şeftali mi?
Şeftali. Al bakalım. Hah, dur. Böyle batır.
Baba. Baba.
Efendim?
Baba ya.
Bak şimdi kesin gelecek.
Aferin kızıma. Dur. Ne oldu? Ne oldu annesi? Ne oldu? Yüzüğümü taktım ama diğer yüzüğümü bulamıyorum. Tek taş ama küçücük taşı. Allah hava atmak için söylemiyorum. Küçücük taşlı tek taşım. Neyse ona da şükür. Bulamıyorum. Bunun içinde nasıl bulurum ki? Neyse onu da takmayı vereyim. Neyse. Hadi gidelim.
Tatlıyı almıyor musun?
Tatlıyı alıyorum canım. Tatsız. Ya gözümdeki şey hala gitmedi yani. Ne saçma bir şeymiş. Ne olduğunu da anlamadım. Aa, makyajım güzel duruyor. Bu arada dünkü allığımı çok beğendiniz. Bence de güzel. Ay aşkım çok ağır, böyle alamıyorum.
Hemen getir.
Ya fark etmedim.
Tamam.
Turutku.
Neden geldik ya?
Ne oldu? Oğlum. Ne oldu?
Evet, biz iftarımızı yaptık. Şimdi çay içiyoruz. Tatlıyı servis edecek şimdi abla. Bakalım güzel olmuş mu?
Bakalım. Ama bizim gelinimiz marifetli. O yüzden tadına bile bakmaya gerek yok.
Ay <laughs> teşekkür ederim. Çok çok emin değilim bu sefer.
Tadına bile bakmaya gerek yok canım benim.
Donmuş o. Üstü mü?
Buzluğa koyduk ya.
Sadece üstü mü acaba?
Ha, sadece üstü üstü. Buzluğa koyduk, unuttuk.
Gerçi bir 5 dakika dursa şey olur. İnşallah çıkacak.
Çıkar çıkar.
Evet.
Tatlımız böyle gözüküyor.
Enfes gözüküyor.
Bakalım tadı nasıl?
<laughs>
Annem.
Utku kardeşin susamış mı?
Hı hı. Çok güzel.
Halacığım. Halacığım.
O şimdi bardak su içmeyi çok seviyor. Susamadıysa da içecek ondan.
Halacığım.
Bir içebilsem vereceğim de bardağı sana. Dökeceksin üstüne.
Dur bak ben ona sorayım. Asya geli.
Kalk.
Bardak evet. Ama dur anneciğim. Ben tutayım. Seninle bu bardakla ne maceralarımız var bizim. Kız. Hadi içtin tamam yeter bitti annesi. <laughs> Oyun oynuyorsun. Tamam içtik anneciğim. Biraz da ben içeyim bunu. Tamam mı? Tamam. Evet çorba içeceğiz. Biz eve geldik. Şimdi Asya'ya biraz yemek yedirip hemen yatıracağım onu.
Kaka.
Bugün biraz geç kaldık ama olsun, arada olur öyle. Al bakalım. Mamamızı yiyip yatalım. Bu arada abla her şey için teşekkür ederiz. Eline sağlık, her şey çok güzeldi.
No, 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 no.
Ha, teşekkür ederiz hala de. Yani bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.